Bir zamanlar, şehirde herkesin sevdiği ama kimsenin gerçek kimliğini bilmediği bir kahraman vardı. Bu kahraman, aslında bir kedi. Evet, doğru duydunuz, adı Süpermen Kedi. Bir gün, tüm kedilerin en kötü ve en hainlerinden biri olan Kötü Patik şehre geldi. Kötü Patik, her yere zarar veriyor, herkesin yemeklerini çalıyordu. Şehir halkı korku içinde kaldı. Ama işte Süpermen Kedi sahneye çıkmaya karar verdi. Peki Süpermen Kedinin sırrı neydi? O, sıradan bir kedi gibi görünüyor. Ama asıl kimliği güçlü bir süper kahraman. Onun süper gücü, hızlı koşmak, duvarları tırmanmak ve çok güçlü pençelere sahip olmaktı. Fakat en özel yeteneği ise kalbinin gücüydü. Çünkü o, kötülüğe karşı hep iyilikle savaşan bir kahramandı. Bir sabah, yaramaz Kötü Patik, şehirdeki kedi yuvalarını karıştırıp hepsini darmadağın etmişti. Kediler yuvalarını bulamayınca çok üzülmüşlerdi. Ama kahraman Süper Kedi, bunu duyunca hemen harekete geçti. Süper Kedi, Kötü Patik'i yürürken buldu. Yanına sessizce yaklaşarak, "Merhaba Kötü Patik. Kediler yuvalarını kaybedince çok üzüldüler. Biliyor musun, o yuvaları düzeltmek aslında çok eğlenceli olabilir," dedi. Kötü Patik şaşırarak Süper Kedi'ye baktı. "Gerçekten mi? Ben sadece oyun oynamak istemiştim. Ama kedilerin üzüldüğünü fark etmemiştim," dedi. Süper Kedi gülümseyerek, "Evet, üzüldüler ama biz birlikte çalışırsak onları sevindirebiliriz," diye cevap verdi. Bunun üzerine Kötü Patik ve Süper Kedi, yuvaları toplamak ve yeniden kurmak için birlikte işe koyuldular. Kediler, yuvalarını yeniden bulduklarında çok mutlu oldular ve Kötü Patik'e teşekkür ettiler. O günden sonra, Kötü Patik kedi dostu oldu ve Süper Kedi ile birlikte hayvanlara yardım etmek için çalışmaya başladı. Ve şehirde herkes mutlu bir şekilde yaşamaya devam etti. Eğer bu tür hikayeleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Böylece birlikte daha çok güzel hikaye paylaşabiliriz. Hepinize kocaman sevgiler.